5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5.
Hemen teklif. Ne yapıyorsun? Hemen mega kutularımızı ve star hediyelerimizi açalım.
Ya abi niye Ender? İkisini de verdi ya. Ben ona sevindim.
Tamam. Çünkü %50 %50 bitti.
İkisini de verdi.
Tamam, şimdi hemen öncelikle star hediye.
Efsanevi çıktı.
Oha. <laughs> Efsanevi yazdı. Tamam salak. O kadar abartma.
Ya abarttım ya.
Sanki hayatında hiç yazmam.
Ya kostüm çıktı. Oo, karakter çıktı.
Oha lan.
Oha!
Lili geldi.
71 karakterim var.
Şimdi bunları hızlı hızlı açacağız. Evet. Yiğit'e gizemli çok yazdı ve efsanevi de bir kere yazdı. Bakalım bana ne çıkacak.
Gizem'den de 500 kredi çıkmıştı. Çok güzel. Bu kadar şanslıyım ki.
Bekle, Ronaldo şey diyeceğim. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol. <laughs> Ronaldo sağ. Hayır senin.
İyidir bence.
Ama gerçi evet. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
Ben şimdi mega kutuyu açacağım.
Ronaldo'yu söylemiyorum. Ronaldo sağ.
Bonnie çıktı.
Tamam. Oley.
Bilmiyorum.
Ronaldo sol. Ronaldo. Oha, Bonnie geldi.
Allah, ben şeyi açıyorum. Mega kutuyu açıyorum.
Tamam aç. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol, sağ.
Açıyorum. İlkini açtım bile.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ.
Umarım bundan da iki tane karakter.
Ronaldo'ydu değil mi? Ronaldo sol, <laughs> Ronaldo sağ. Kaç yazdı?
5 yazdı ve hiçbir şey çıkmadı.
Kaç?
5.
5. Ronaldo sağ.
2 de öttü.
Oo, ama kostüm çıktı. Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
İyidir yani. Bunlar birçok kişi.
Ay anasını, Ronaldo kelimesini unutacağım resmen ya.
7 elmas çıktı bu arada.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo. <laughs> Ama aç.
2 elmas.
Aç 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 aç.
Niye bana bir şey çıkmıyor?
Aç aç aç. Ne oldu?
Oha! Çıkan mücevher sayısına bak.
Oha, 222 şaka. Tamam, bu sefer olacak. Oha, 1060. Ronaldo sağ, Ronaldo sol.
2 de öttü yine. Yine 2 de öttü. Jesse'nin kostümü çıktı şimdi de.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ. Bana da Jesse'nin şeyi çıktı.
4 yazdı ya.
Ronaldo sağ, Ronaldo sol. Sağ sol, sağ sol.
Bitti benim bile.
Gece gündüz, gece gündüz, gece gündüz. Gece gece gece. <laughs> Gündüz gündüz. Evet.
En fazla destansıya kadar geliyor.
İkisi de geldi ya, benden hiç belli ya. Ben de bir tane
Ya ikide bir destansıya kadar gelip gelip duruyor.
alayım, açayım mı sence?
Oha Daga bence aç. 30 tane elmasım var yani.
Ben açacağım bunu. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol, 5 tane.
Direkt tıklasana. Bekle. Öyle de değil ya. Ha böyle.
Ben böyle tutuyorum, öyle 3 tane yani.
Kaç tane oldu? Kaç tane açtık?
Bu 4, 5.
Tamam yeter.
Sen benden 6 tane açtın.
Yeter. Bekle. Şimdi.
O karakter çıktı en sonunda.
Oo!
Efsanevi mi yazdı? Oha.
Efsanevi. Tamam.
Tıkla.
Bak efsanevi yazdı. Yeni bir tema olarak şey falan mesajı geldi. Yeni tema. Çok iyi bir şey yani. Aa, çok istediğim kostüm çıktı.
Oha! Ya oha ya. Oha.
Bu bir şey değil mi? Gerçekten karakterle eşit benim için.
Bu neredeyse Emz'in en iyi kostümü neredeyse.
Bak bunu çok istiyordum gerçekten arkadaşlar. Bunu çok istiyordum ve çıktı. Şükürler olsun. <laughs> Yiğit'e de Lily çıktı ama. Bana da Bonnie çıktı. Bitti herhalde.
Artık 71 karakterim var.
Evet bitti benim.
Ben de Lily yok muydu ya?
Şimdi mega kutulara geçiyoruz. Bende var ki Lily.
Doga alayım mı sence ya?
Bence al. 3 elmas verirsin ya.
O karakter çıktı. Oh.
OMG. Yiğit'e de gizemli Duck çıktı. Duck.
Bir gizemli daha açacağım şimdi.
Dur bekle.
Ben artıyı seçeceğim bu arada.
Hayır.
Artı daha iyi.
Bence Clancy ya da neyse artıyı seç. 6 yazdı. 2 de öttü. Ama bu kostüm bende var. Vallahi var bu bende.
Diğeri bu.
Yo ikisi de var. Aa, hay ben senin. Sırf karakter çıkartmamak için yaptığın şeye bak ya.
O sırada oy vermeyenler. Gider aklıma bomboş diye işlerim.
Niye ki? Oy vermeyince ne oluyor ki?
Oy vermeyince gelmiyor.
Ha. O yüzden mi bu hesapta oy vermediğimiz için yok? Şimdi sol kulağına tıkladık. 3 yazdı. Ya ve hep düşük karakter ama düşük şey yazıyor. Bir dakika.
Ben Dog'la oynayacağım bir tur ya.
Dokun dokun olacak o. Dokun değilmiş ki. 4 yazdı.
Sana niye hiçbir şey çıkmıyor?
4 yazdı ben de çıkmıştı. Şimdi hiçbir şey çıkmıyor.
Bitti mi? Bitti bitti.
Evet.
Sana hiçbir şey çıkmadı mı?
Çıkmadı.
5 kredi yazınca bir Supercell'in bizden beklediği şey. Oynamıyor. Olamaz.
Gerçekten ya.
Ben Dog alacağım.
Ve 38 karakterim oldu bu arada.
Hayatımdaki bütün şansımı kullanarak Dog aldım.
Bana ne çıkmıştı? Ha, Bonnie çıktı.
Bonnie bende var.
Aa, Bonnie'nin tek boynuz alt kostümü varmış Yiğit'te. Oha.
Kutudan çıktı.
Bana daha yeni çıktı.
Ben şey alacağım şimdi.
Ama Emz'in bu kostümü çıktı. Çok mutluyum.
Ben de Emz'in hangi kostümleri var?
<laughs> Oha, alında 2 tane var lan. Hemen yükseltip ben bunun hiper şarjını alacağım. Ama şimdi değil çünkü altınım yetmiyor.
Ben de Emz'in sadece bu kostümü var. Sen biliyor musun? Baksana o kostümün değerine.
Ay, evet. O. Bu arada ben bunu denedim. Dün denedim bunu. İşte hani alıp deniyorsunuz ya şuradan. Alıştırma maçına girdim. Oha çok güzel dedim. İnşallah bana çıkar dedim. Şükürler olsun ki çıktı.
Supercell seni duymuş olmalı ki hayatında ilk defa biri de yardım etti.
<laughs> Harbiden lan. Bakalım. Sünger Bob ne alaka?
Bilmiyorum.
Bak oyumuzu verdik. 7 mega kutuya verdim ama hiçbir şey çıkmadı. Keşke star hediyesine verseydim.
Star hediyesinden de çok bir şey çıktı denemez yani.
Bana da çok bir şey çıktı. Ama güzeldi. <laughs>
Touch my teach. Bak abla.
Evet arkadaşlar, bu kadar da bitti. Biraz uzun sürdü ama çok iyi geldi.
Abla bak be.
Hiç mırıldanma. Her neyse. Evet. Gördüğünüz üzere zaten bir tane karakterim çıktı. Bir tane de bayağı değerli bir kostüm çıktı.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
149 elmaslık.
O zaman abone olmayı unutmayın. Abone olun. Bitti.